Cellat, Arapça kırbaçla vurmak anlamındaki celt kökünden gelir. Osmanlı'da cellatlar bir teşkilat halindeydi ve başlarında cellatbaşı bulunurdu. Cellatlar Bostancıbaşı ağanın emrinde görev yapardı. İdam hükmü Bostancıbaşı'ya verilirdi. Bostancıbaşı önemli idamlarda infazı bizzat nezaret eder, infazı cellatbaşı ve güvendiği cellatlarla gerçekleştirirdi. Cellatların yardımcısına cellat yamağı denirdi. Osmanlı cellatlarının çoğu Hırvat dönmeleri ya da çingenelerdi. on altıncı yüzyılda padişahın özel koruması olan sağır ve dilsizler de cellatlık yapardı. Bu insanlar işaretle verilen emri anlar, mahkumun çığlıklarını duymazlardı ki merhamete gelmesinler. on altıncı yüzyıldan sonra Bostancı Ocağı'na bağlı bir cellat ocağı kuruldu. İlk başta beş cellat varken zamanla sayı yetmişe kadar çıktı. Liderleri cellatbaşı, Bostancıbaşı'ya bağlıydı.